Herkese merhaba, Nefis Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır börek tarifini hazırlıyorum. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederek tarifi hazırlamaya başlıyorum. Hamuru yoğurmak için 2 su bardağı su, 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Malzemeleri ekledikten sonra karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırdıktan sonra hamuru elimle yoğurma işlemine başlayacağım. Bu arada kanalıma henüz abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videoları sonuna kadar izleyerek bana destek verebilirsiniz. Tariflerden haberdar olmak için zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Hamur toparlandı. Yoğurma işlemine başlıyorum. Toplamda 5 su bardağı 200 milimlik bardaklarla un kullandım. Unun kalite markasına göre değişkenlik gösterebilir. Eksik ya da fazla un kullanabiliriz. Bu yüzden kontrollü ekleyelim. Hamuru yaklaşık 3 dakika yoğurduktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Bu işlem ele yapışmamasını sağlayacaktır. Toplamda 4-5 dakika yoğurduktan sonra masanın üzerine alacağım. Kıvamlı ve güzel bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Hamur istediğim kıvama geldi. Hemen bezeler haline getiriyorum. Kesme aparatı ile yaklaşık 12 eşit parça ayırıyorum. Bezeleri undan yardım alarak elimde yuvarlıyorum ve pürüzsüz bir hale getiriyorum. Konuyla ilgili bilginiz varsa yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Bu arada beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bezelerin tamamı eşit olacak şekilde hazırlayalım. Tamamını hazırladım. Tatlı tabağı boyutunda açıyorum. Bu esnada undan yardım alıyorum. Ben açma işleminde merdane kullandım. İsterseniz oklava yardımıyla da açabilirsiniz. Tamamını aynı boyutta açmaya özen gösterelim.
Bezelerin tamamını açtıktan sonra üst üste koymamaya dikkat edelim. Aksi halde yapışabilir. Bezelerin tamamını açtım. 50 gram margarine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra tabağın içerisine sürüyorum. Tabağa yağı sürdükten sonra bir adet bezeyi üzerine koyuyorum. Tekrardan bezeyi yağladıktan sonra aynı işlemi bezeler bitene kadar devam ettiriyorum. Yağı bezenin her yerine gelmesine dikkat edelim. Eğer videolarımı izliyorsanız görüş ve fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bezeleri yağlama işlemine devam ediyorum. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti olursa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa sürede sizlere dönmüş olacağım. Bezelerin tamamını yağlama işlemini bitirdim. Hemen üzerini kapatacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Yaklaşık 20 dakika boyunca dinlendirelim. Ben bu şekilde kapattım. İsterseniz streç filmle kapatabilirsiniz. Bir adet bezeyi alıyorum ve açma işlemine başlıyorum. Beze kolay bir şekilde açılacaktır. Kenarlarından çekiştiriyorum ve kolaylıkla büyütüyorum. Oldukça basit bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bezeyi yeteri kadar açtıktan sonra içerisine yağdan sürüyorum. Şimdi katlama işlemine başlıyorum. Bezeyi ilk başta ikiye katlıyorum. Daha sonrasında tekrardan katlama işlemi yapacağım. Üçgen formunu verene kadar katlama işlemine devam edelim. Gördüğünüz gibi üçgen formunu verdim. Hemen uç kısmına iç harcından yerleştiriyorum. Ben peynir kullandım. İstediğiniz iç harçla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Kenarlarını içe doğru kapatarak bezemi hazırlamış oldum. Sizler için birkaç tane daha açma işlemini göstermek istiyorum. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmaması için. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, görmesini istediğiniz eş dost ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın.
Bezeyi açarken endişe etmenize hiç gerek yok. Kendiliğinden büyüyecektir. Yırtılmalar olabilir, hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi içerisine yağ sürdükten sonra katlama işlemini yapıyorum. Yine üçgen formunu verdikten sonra uç kısmına iç harçtan yerleştiriyorum. Bezelerin tamamını aynı yöntemle hazırlayalım. Hazırlamış olduğum bezeleri yağlamış olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. İstediğiniz fırın tepsisinden kullanabilirsiniz. Bezeleri tepsiye yerleştirdikten sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. Tepsiye yerleştirdikten sonra bir adet yumurta sarısının üzerine yaklaşık 1,5 yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. Daha sonra bezelerin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Ben toplamda 45 dakikada pişirdim. Fırınlar değişiklik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Ben artık börekleri pişirdim. Nar gibi kızardı. Hemen sizlere şöyle bir tane göstermek istiyorum. Altı da üzeri de çok güzel bir şekilde kızardı. Servis tabağına alıp iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Hemen bir adet alıyorum ve çıtırtısını sizlere dinletmek istiyorum. Gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, nefis bir börek tarifi oldu. Hemen sizler için bir tane daha yakından göstereceğim. Bugünlük de bir videomun sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.